İlk düdük geldi. Şanlıurfaspor Göztepe mücadelesi başladı. Şimdi hücumda Göztepe, Ahmet Yıldız aldı topu Ahmet. Ahmet uzaktan kaleye doğru gönderdi, az farklı dışarıya. Ahmet Yıldız de gole yaklaştı Göztepe. 15. dakika. Marco Paixão savunma arkasına doğru pasını gönderdi. Müdahale geldi yeniden. Şimdi Denik hareketli. Denik rakibiyle mücadelesi. Elle oynama beklentisi var Şanlıurfaspor takımından. Yasin Kol bekleyin dedi. Şimdi Taha orta içeriye, kafa vuruşu ve gol! Mesudi 36. dakikaya girerken Mesudi topu ağlara gönderdi. Mesudi'nin golü. Göztepe Şanlıurfaspor deplasmanında 1-0 önde. Çalım girişimi sol kanat şimdi Semih. Çalım geldi Mesudi, sokuldu Mesudi, çevirdi içeriye, gol şansı dışarı gitti. Net fırsat kaçtı Cardoso. Embola kaybetti topu tehlikeli noktada. Şimdi Mama sürüyor topu Mama. Mama çalım düşündü. Top kendisinde kaldı. İkinci rakip onu da geçti. Mama şutunu gönderdi savunma. Oyunu durdurdu maçın hakemi. Sağlık görevlileri derhal oyun alanına davet edildi. Ambulans oyun alanına geldi. Umuyoruz ki ciddi bir durum söz konusu değildir. İşte bu pozisyonda bir problem yaşadı Ümit ve devamında yerde kaldı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Şu anda Ümit oyun alanının dışına doğru çıkıyor değerli izleyenler. Ve maç bitti. Son düdük geliyor. Çok kritik 3 puan Göztepe'nin.